Bir şeyler ters gidiyordu. İçimde bir huzursuzluk vardı. "Bir sorun mu var?" diye sordular bana. Ama aslında sorun bendim. Çünkü bugün geçmişim yeniden karşıma çıkmıştı. Ailemin katili yıllarca saklandığı karanlıktan çıkıp tekrar benim yoluma düştü. Eşref'in beni görmüş olma ihtimali her şeyi alt üst edebilirdi. O yüzden Erkan'ı buldum, konuştum. Bana her şeyi anlatacağını söyledi. Yarın buluşacağız. Ama bir ses içimde yankılandı. Oraya yalnız gidemezsin. Bu adam çok tehlikeli. Evet, haklıydılar. Çünkü bu sadece bir buluşma değildi. Bu hesaplaşmaydı. Kader garipti. Dün benim düşmanım olan herkes, bugün senin de düşmanın olmuştu. Ve ben artık geri dönüşü olmayan bir yolun tam ortasındaydım. Birden telefon çaldı. Ne oluyor ya? Geldim ben. Seni bekliyorum. Sesindeki telaş bile bana güven verecek kadar tanıdıktı. Yalnız mısın diye sordu. Evet, tabii ki de yalnızım dedim. Ama yalan söyledim. Çünkü yalnız değildim. Gölgeler benimleydi. Geçmiş benimleydi ve intikam nefesimi yakıyordu. Sonra o tehdit dolu ses yeniden zihnimde çınladı. Sizin mutlu olmanıza izin vermeyeceğim. Hepinizi geberteceğim. Artık geri adım yoktu. Çünkü bu sadece bir savaş değildi. Bu benim hikayemdi. Benim kaybettiklerimin hesabıydı. Ve hikaye daha yeni başlıyordu. Eşref Rüya Çarşamba akşamı Kanal D'de.